Spirali çıkardı. Sonra sen benim çıkarırken geri mi takmış bir şey yapmış bilmiyorum. Biz oradan da çıktık. Dedi doktor demiş bir kese var. Kese nedir? Ne kesesi? Rahimde bir kese var. Ne kesesi? Çocuk kesesi.
Kese ne hoca?
Çocuk.
Ne?
Kırı mı çocuk işte hani yuvaya giriyor ya çocuk oluyor.
Yumurtalıkları mı abi?
E, hırrı mı kese nedir? Ben ne bileyim kese kese ne?
Ben de ilk defa duydum abi kesene.
Kese kadın rahminde oluyor.
E sen daha tecrübelisin. E?
He ben birkaç tane aldırdım kese. Neyse eski sevgililerimden. Neyse dedim kese var. Yani keseden önce de sağa yatırdım, sola yatırdım, altına yastık koyduk, yokuş aşağı koyduk. Neler yaptı çocuk olsun diye. Yokuş tavana bile yapıştırdım.
Abi söyleme abi bir şey.
Kese oldu. Sen yok ben dediğimi söylerim. Kese bekledik. Bir ay bekledik. İki ay bekledik. Üç ay bekledik. Kese boş çıktı. Bir de kese yok. Nerede bu kese? Nerede bu kese? Meğer sen ispiral, ispiral miydi adı?
Spiral abi.
Spirali çıkardığın gün ben orada lavaboya mı gittim ne? Sen git geri bir tane yeni tak. Arkamdan film çeviriyor. Bunları bana sonradan söylüyor.
İspiral ne abi?
Yemin ederim eğer bu söylediklerimde yalan varsa adam değilim değilim.
Yani çocuk olmadı.
Ya bana dedi ben ispirali geri taktım. İspirali mi takmış?
İspiral abi ispiral değil.
Ne?
İspiral, ispiral farklı bir şey abi. O demir kesmek için falan kullanıyorlar.
Ne? İşte onu mu geri takmış? Çocuk mu olmuyor? Rahim mi yok? Eksiklik mi var? Kuru kuru mu? Ya zaten kuruydu. Kupkuru. Ben pantolonu yüzden kuru. Ben pantolon. Silah gibi taşıyordum. Her zaman cebimde ve arka cebimdeydi. Silah gibi taşıyordum ben pantolonu.
Peki hoca sana bir kardeş nasihatı versem kızar mısın bana?
He, söyle.
Yani mesela İstanbul'dan ayrılsan, Urfa'ya gitsen, çocukların yanına dahil olmasa.
Bak Bozo bu saatten sonra benim Urfa'ya gitme gibi bir şansım yok. Ben zaten ben zaten ben zaten bak bak ben zaten bir kere gittim.
Yok yani e, oraya kendine bir ev tutsan, kendi acını bir beş ay altı ay böyle çeksen.
Ben zaten bir dakika Bozo ya aynı, aynı şeyi konuştum. Ben zaten bir, bir defa gittim. Gittiğimde de o bak benim üç çocuğumun annesi. Hiçbir kadın yüzüne bu söylenmez, ben söyledim. Onun yüzüne dedim ki ben onu seviyorum dedim. Yüzüne karşı hiç kimse bunu yapabilir mi ya?
İşte hoca bunlar için İstanbul'dan uzaklaşman gerekiyor. Anıların olduğu yerde, bir şeyler yaşadığın yerde.
Abi İstanbul'dan İstanbul'dan değil de yani bu olaylardan uzaklaşsa bence yine olabilir yani.
Yo, İstanbul'dan ayrılması lazım. A-
Aslında
Açmayacak.
Yani
İstanbul bahane değil abi.
Yayın, yayın açmayacak. Yayın açarsa P K atana da küfür edeceğim. Hediye atana da küfür edeceğim. Onu burada bitirmek benim boynumun borcu olsun.
yani bir peki hoca
Bigo'dan geldi buraya. Hiçbiriniz bilmezsiniz. Bigo'dan on kişi izliyordu. Bak bilen biliyor. Ben seni ulan ne bana diyor. Ben yoksam seni bir hiçsin. Lan kırrı mı? Lan seni gireyim mi? Google'a yazın lan. Orhan. Onun bir adını yazsana. Başka benden başka haberi var. Yaz lan Orhan. Yaz.
Soy, soy ismi neydi abi?
Kırrımı Kayan.
Ne abi?
Kırrım Kayan.
Öyle yazınca çıkmıyor abi.
Ya da yaz ha.
Vallahi soy ismini bilmiyorum.
Neresi bize Bet Kayan.
Ne?
Bet Kayan. Bak bakalım benden başka haberi var mı?
Görsellerde abi sadece siz çıkıyorsunuz.
Görsel değil, haberlere tıkla, haberlere tıkla. Bak üstte haberler var.
Haberler. Eski sevgilisi, sevgilisi tarafından darp edilen Melis yazmış. En başta o çıkıyor.
Kim, kim, kim benim yani orada değil mi?
Evet abi, kötü bir haber olsa da sen de çıkıyorsun abi.
Kötü veya iyi hepsi ben değilim sıralama koyduğunda.
Evet, sıralamaya koyduğumuz zaman.
Nedenini söyleyeyim mi? Ben çok ünlü bir insan olduğumdan değil. Ben çok yakışıklı olduğumdan da değil. Ben asla yalan söylemiyorum. Nedeni biliyor musunuz?
Abi sen bu kadar haberlere çıkmışsın ya, istesen mavi tik alabiliyorsun şu an ha.
Mavi tıkı ne yap- istemiyorum. Bana para lazım. Ben benimle olmasının böyle haber çıkmasının nedeni benim evli olmam, evli. Çok yakışıklı ya zengin ya da sanatçı değilim ben.
Sende karizma var abi. Senin farklı bir albenin var gerçekten.
Evli. Evli. Abi bak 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 Cansu'yla Çağla kankaydı.
Ben her zaman söylüyorum.
Cansu'yla Çağla kankaydı. İkisini birbirine düşürdüm. İkisine de koydum. Ben karizma böyle kardeş.
Senin farklı bir albenin var abi. Sen de şeytan tipi var, ben sana söyleyeyim.
Abi, ben de sikici <laughs> tipi var.
Bozo abi de var aslında, biliyor musun abi? <laughs>
Kimse benimle bu TikTok'ta bak. Eğer ki ben baş kaldırayım. Ben bir şey... Bigo'dan geldim. Buzdolabımı ver. iPhone on dört Pro Max'imi verme. Git an... Lan sende namus yok oğlum bak. Bunları diyen bir adamın eşyalarını, elbiselerini kullanan bir kadının ben ta anasını al. Bu saatten sonra vallahi. Yok, küfür yok. Bizde küfür yok asla. Biz küfüre karşıyız. Chat'teki kadınlara soruyorum. Kadınlar, böyle bir adamın eşyalarını kullanır mısınız?
Ben de merak ettim şu an chat'i bekliyorum abi.
Asla. Buzdolabı.
Birbirimize ağır küfürler ettiğimiz.
Ya ne böyle bakır ne mesele kim tanıyordu?
Hocam o konulara girme, boş yapma ya.
Bozo beni ifşalayarak oldu oldu ha.
Ezenettendim ha. Konuş, sen dinliyorum kollayım ha. Kafamı bozma.
Ha.
Bizim meselelere girme.
Öyle değil mi? Kırı mı?
Ya hoca ezenettendim beni seni boş ver ya.
Tamam peki Bozocuğum, kızmaya gerek yok.
Allah.
Öyle miydi değil miydi?
Ya tartıştığımız dönemler oldu hoca.
La hadi tartışma kırı mı oğlum?
Bütün TikTok biliyor.
Öyle miydi değil miydi?
La harremen. Tamam diyorum, öyledir ha.
Ha, ha böyle. Bozo ben kızları kandırıyordum.
Beni buralara sen getirdin hocam.
<laughs> Mert Baba hoş geldin. Türkiye'ye kızları yurt dışından getiriyorum kendim için.
Ya hoca o, o muhabbetleri geç de.
Bozo oğlum sen de arkaya resim koymadın kızı hamile bırakmışsın diye.
Hoca. Oğlum.
Ben de sonra başka bir resim koydum. Kız bana diyor Reşom senden hamile kalmak istiyorum.
Ya oğlum bu olayları anlatma, boş ver ha.
Reşom. Reşom senden hamile kalmak istiyorum Reşom. Bozo sıçtı o zaman. <laughs> Tek gram.
Bozo abi sen de.
Baba ben benim benim ömrümde ilk defa ilk defa sevdim ben. İlk defa.
Belli hocam, belli.
Vallahi.
Şeyma sen çık bu yayından kız.
Senin şanssızlığın yaşlı, yani çok olgun bir yaşta sevmen. Genç yaşta sevseydin belki bu kadar yıpranmazdın.
Serek gireyim mi? Daha otuz beş yaşındayım. Serek gireyim mi? Hırrı mi?
Yani yirmi ikili yaşları falan diyorum. Giro.
yirmi iki hırrı mi?
Bunda.
yirmi ikide ne? Ne? Sen yirmi ikide otuz bir çekiyordun.
Yani
Tamam ben kırk kızla geziyordum.
yirmi, yirmi iki yaşında aşık olsaydın yirmi altı yaşında unuturdun belki.
yirmi ikide otuz bir çekiyordun. Hırrı mı sen? Daha yeni otuz biri öğrendim.
Ya hoca beni karıştırma ezenetlerle bak.
E, beni karıştırma.
Ben,
Sen niye beni karıştırıyorsun?
ben yirmi iki yaşında Dortmund'un en playboy adamıydım yani.
Hırrı mı? Sen yirmi iki yaşında Fransa'da üçkağıtçılık yapıyordun.
Birbirimize
Çok kötü kokuyor. Aşağı inmek istemiyorum.
Yemek yedin mi sen Pınar?
Evet hocam.
He? Vallahi yemek ısmarlayayım sana.
Yok yok yedim yedim sağ ol. Sen iyi oldun mu?
Evet, bir dakika bir ses dinlemem lazım.
Tamam tamam.
Adam şey ya, sağlam sağlam şey.